Dur şey ya.
Evet Erol abi. Şimdi duydum duydum ki zengin olmuşsun.
Ulan kim?
Sen.
Ha, zengin oldum. Şişli'de altın dükkanım var. Kuyumcu dükkanı var. Elemanlar çalışıyor.
Evet.
Bu işi hobi olarak yapıyorum. Akşamları takım elbise, kravat, altımda lenç, otoparka bırakıyorum Bağcılar arabayı.
Oh oh.
Araba çok, beş tane B M W var.
Beş tane bir de.
Lenç var tabi. V I P minibüs var, dizayn, özel şoförüm var.
Vay ya.
Bu işi hobi olarak yapıyorum.
Evet. Nuh Başı nasıl bilirsin?
Paraya pula ihtiyacım yok. Nuh Baş bir tane. Bu gibi şoför ben hayatımda görmedim.
Ciddi misin?
Lan bir de diyorlar Nuh, millet kötülüyor Nuh'u. Nuh on numara lan.
Ciddi misin?
Nuh adam lan. Elemanı aç kamaya, susuz kamaya, soda, bisküvi, tatlı.
Oh.
Şiştim bugün ya. İki gün yemek yemem. Nuh bir tane, herkes Nuh gibi olsa ya.
Değil mi abi?
Vallahi Nuh Şirketler Grubu. Nuh İhracat İthalat Firması.
Evet.
Nuh Vizyon.
Abi benim nerede firmalarım var?
Nuh e, Interpol, ondan sonra Nuh Kargo, e, Nuh Şirketler Grubu, Nuh İnşaat.
Evet, benim nerede? Hangi ülkelerde şeylerim var benim?
Ha, Suudi Arabistan, Mısır, ondan sonra Romanya, Amerika, ondan sonra Arabistan, İran, Irak, Nuh İhracat İthalat.
Evet. Başka? Başka?
Bir tane tırı varmış Nuh'un ya, beş tane tır varmış ya.
Tamam.
Uluslararası çalışıyormuş ya.
Son sözlerini söyle, durduruyorum yoksa.
Nuh bir tane.